Merhaba arkadaşlar, ben Kafadarlar Oyundan Kerem. Bugün sizlerle arkadaşlar bilgisayarımızı hızlandırmanın 3 yöntem söyleyeceğim bunun hakkında. Öncelikle hemen geçmeden kanala niye gelmiyoruz uzun süredir onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben arkadaşlar böyle küçük bir tatildeyim, işte okul stresi kafayı falan attım. Muhammed de köye gitti arkadaşlar, Ağustos sonuna gelecek büyük ihtimalle. Steam'den Euro Truck Simulator 2'yi aldık. İkimiz de yaz indirimindeyken arkadaşlar Muhammed gelince bilgisayar alacağını söyledi bana. Beraber ETS'yi çekeceğiz. ETS 2 o çekecek. Ben de Minecraft Hunger Games'e devam edeceğim. İşte arkadaşlar kanala video atmaya çalışacağım. Hatta şu anda bir Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum. Minecraft'ı da açtım. Bilgisayarda format yedi arkadaşlar. Aşırı derece virüs bulaşmıştı. Hiçbir yere girmiyordu. Ben de format attım. Şimdi arkadaşlar hemen 3 yöntemimizi sizlerle birlikte geçelim. Öncelikle bilgisayarımıza sağ tık yapıyoruz ve özellikler diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir yer buton, yani böyle bir yer geliyor. Benim sistem gereksinimlerim geliyor. Kötü bir sistem gereksinimleri var açıkçası. Ondan sonra sol en altta şöyle işte dördünün altında gelişmiş sistem ayarları butonu var. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra tıkladıktan sonra şu anda video çektiğim için video kasıyor, kusura bakmayın. Performansa gelip buradan ayarlar butonuna tıklıyoruz ve buradan en iyi performans için ayarla butonuna tıklıyoruz. Biraz görünüm kötü olabilir arkadaşlar. Hatta XP'ye benzeyebilir biraz ama oyunlarda performans FPS arttırır video çekerken ben videoları bununla çekiyorum yapmadan önce. Böyle yapıyorum, böyle çekiyorum. FPS arttırır arkadaşlar ama bilgisayarınızda kasıyorsa Windows'unuz yani bir yerlere internette falan kasmasına da videolarda da kasmaz. Gördüğünüz gibi şimdi görünümümüz değişti. Böyle bir sol altta gördüğünüz gibi alt tarafta böyle başlat falan oldu. İkinci bir yöntemimiz arkadaşlar, başlata arama butonuna çalıştır yazıyoruz. Ve çalıştır yazdıktan sonra arkadaşlar buraya %100 işareti temp, ben buraları yakınlaştırayım zaten. %100 işareti yazıyoruz, yapıyoruz tekrar şöyle. Ondan sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Hep böyle bir yer geliyor. Burada açık olan programlarımız hakkında biraz bilgi veriyor bizlere. Bunların hepsini siliyoruz. Size bayağı olabilir. Hatta yani tonlarca olabilir. Silinmeyenlere hayır diyoruz. Ondan sonra ikinci bir yöntem bilgisayarımız. Burada Windows'unuz nereye kuruluysa oraya giriyorsunuz. Windows diyorsunuz. Buradan şöyle bir dosya. Şu dosya.
Şu dosyaya giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şu anda bu klasöre erişim izniniz yok diyecek. Devam diyorsunuz siz. Gördüğünüz gibi üstte şöyle bir şey yükleniyor. Açılmasını bekleniyor. Videoda olduğum için biraz yavaş sürebilir. Kusura bakmayın dediğim gibi. Evet, açıldı. Ondan sonra CTRL A yapıyoruz. Delete ediyoruz. Gördüğünüz gibi 49 size daha fazla olabilir. Ben her bilgisayar açtığımda yapıyorum. Evet diyoruz. Arkadaşlar siliyoruz. O gelen her yani bir yere girdiğinizde zaten gelecektir. Girişim kutusunu boşalt diyoruz. Evet diyoruz. 59 tane öğeyi sildi. Ve arkadaşlar bilgisayarımız daha da hızlanıyor. Yani benim şu anda zaten format attığım için hızlı da, yani sizin yavaşsa bayağı hızlanır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.